Selamünaleyküm. İsim neydi?
Almina.
Almina, çıtır erkekler getirsin siparişi. Doğru mu?
Hayır.
Siz?
Sipariş etmedim bir şey.
Gurbetçi diyor. Gurbetçi misiniz?
Evet.
Sipariş verdiğini söyleniyor.
Ay kardeşim ne istiyorsun?
Hanımefendi ben çağırdın geldin.com'da çalışıyorum. Buraya konum atmışsınız. Buraya sipariş istemişsiniz.
Ben sipariş vermedim.
Pizzayı kim verdi? Birinci müşterimize özel şey veriyoruz. Fırça. Fırça.
Onu da istemiyorum. Teşekkür ederim.
Vallahi. Bir de ekstra olarak su istemişsiniz.
Suyu da içtin mi?
Suyu he, yolda biraz susamıştım, ondan içtim ya.
Ay kardeşim dalga mı geçiyorsun?
He. Promosyonunu içtim. Zaten %50'si bedavaydı bunun.
İstemiyorum.
Ben ne yapacağım?
Hediye edersen alırım.
Ya Rabbin alemin ya.
Vermedim.
Şu kaskı bir çıkarsana. Çıkar çıkar bu kaskı. La kafamı koparacağım dur.
Ay ne yapayım?
Anama.
Ya kardeşim mal mısın? Ne istiyorsun?
Bak, ay, kusura bakma. Bak hanımefendi bak sistemde burada ne yazıyor bak. Bir dakika sen bakma, bu özel ekran. Almina yazıyor işte, Almina işte Almina. Almina değil misin sen?
Almina'yım ama ben sipariş vermedim diyorum.
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Ben ne yapacağım bu siparişi şimdi?
Kendini ya geri götür.
Siz mi sipariş verdiniz?
Hayır.
Sen niye bana gülüyorsun? Siparişi siz verdiniz hanımefendi. Gülüyor bu arkadaş.
Ay kardeşim.
He.
İstemiyorum, vermedim diyorum.
Ver kaskımı da ver, kaskımı çalacaksın sen.
Yok.
Sipariş. Sipariş sen verdin. Sipariş. Türkçe bilmiyor mu?
O Türkçe bilmiyor, bilmiyor.
Order, order, order.
Almanca.
Order.
No.
Almanca nereden bilmiyorsun hanımefendi?
Öğren geri gel o zaman.
Ben ne yapacağım şimdi bu siparişi?
Geri götür, istemiyorum.
Hediyesi de vardı bak, fırça. Almanya'da bunu bulabilir misin?
Bulurum ama istemiyorum.
Almanlar bizi kıskanıyor. Bizim fırçamız daha iyi. Ben ne yapacağım şimdi bu pizzayı?
Geri götüreceksin, kendin ye.
Belki sloganı hatırlamamışsındır.
Ne sloganı?
Kopernik pizzası, galaksinin pizzası.
En sıcak
Sipariş vermedim diyorum.
Kopernik.
Ay götür pizzayı, istemiyorum.
Hatırlamam. Ya sabır ya Rabbin alemin ya. Ben ne yapacağım şimdi bu pizzayı?
Ye.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol, size yok.
İyi, o zaman şurada yersen memnun olurum.
Siparişi vermişsin, şimdi benim yemeğimden kesecek bu. 380 lira.
Ay kardeşim vermedim diyorum, ne istiyorsun?
Vermedim diye bağırma, yanlış anlaşılabiliriz burada. Yiyecek mi?
Yok, teşekkür ederim.
Vallahi yiyeceğim. Ha yiyeceğim. Vallahi ye. Al bir ısırık al. Bir ısırık al. Vallahi bir ısırık al. Ha? Vallahi.
Ay çattık ya.
Göz hakkıdır.
Ben sağlıklı besleniyorum.
Ne yiyorsun?
Salata.
Salata. Sen? Vallahi ye. Timsah gibi yuttu ya.
Salami istiyormuş. O diğerini istiyor, o bundan istiyor.
Ah, Almanya'da mı geliyorsunuz? He?
Evet.
Bugün iş yerinde son günüm herhalde. Öyle görünüyor. Yani kardeşim adrese niye asılsız sipariş veriyorsunuz ki ya? Bak bizim sonra.
Ay sipariş vermedim diyorum, ne istiyorsun?
Dur telefonum çalıyor. Efendim? Yok oğlum ben o işleri bıraktım. Yok gitmiyorum. Yok kurye olarak devam edeceğim oğlum ben. Yok gitmiyorum. Gecesi 1000 dolar mı? Otelin konumunu at bana. Otelin konumunu at. Tamam gideceğim gideceğim. Kahveye geç geliyorum kahve. Ört lan ört. Ek iş yapıyorum da ben o yüzden.
Aa, anladım.
He. Ne anladın?
Ek iş yaptığını.
Gece 1000 dolar. Çok iyi para yani.
Ha, iyiymiş.
He. Dur ağzında şey kalmış. Nasıl yediysen ağzına yüzüne her yerine bulaştırmışsın ya. Ne diyecektim? Senin Instagram var mı?
Var.
Bana var mı?
Sana yok.
Neden bana yok?
Ay, tanımıyorum seni, ne istiyorsun?
Tanışak ya.
Geldin pizza getirdin.
Siparişi vermişsin.
Sipariş vermedim diyorum.
Siparişi siz vermişsiniz. Ben de Instagram istedim. Ne olmuş yani ya?
Sana niye vereyim Instagram'ımı?
Manita mı var?
Var belki.
Belki hoşlanmış olamaz mıyım yani? İsim neydi senin?
Almina.
Ah be Almina. Düşünsene Chelsea'ye 1-0 üst oynamışım. Chelsea 1-0 önde.
Sen tebrik için bana böyle bir elma dilimi getiriyorsun, ağzıma veriyorsun. Bir para biriktirir, ev tutarız.
Plan yaptın yani.
Ya planı yaptım. Büyükada'ya gideriz, mangal yaparız, tavuk kanat falan bir şeyler alırız. Ama her gün de dışarıda yenmez. Sen de bokunu çıkarma yani.
Ay.
Evde yeriz yemeği, biraz para biriktiririz, araba alırız.
Sen ye.
Gerçi motorumla da gezdiririm de seni.
Yok, istemiyorum.
Gezer misin? Vallahi.
İstemiyorum.
Ah be Almina. Niye? Fakirim diye değil mi? Kuryeyim diye.
Ay ne alakası var?
Vallahi. O niye bana öyle bakıyor?
Bakmasın mı?
Sen beni mi beğenmedin?
Ya ilgilenmiyorum.
He niye? Kuryeyim diye mi?
Yo.
Hiç mi sevmedin lan beni?
Ya iyi çocuksun ama istemiyorum, ilgilenmiyorum.
36,5 ayak 36,5.
Benimki 40.
40 mı?
Ebelik mı?
Harbi mi diyorsun? Olmaz mı?
Olmaz.
Biz hiç mi sevmedin beni?
Maalesef.
Bir dakika, telefon çalıyor.
Arayan da çokmuş.
Bu kim ya? Alo, kimsin? Sarı sen misin?
Hayırlı akşamlar.
Oğlum sabah benim motoru çalmaya çalışan siz miydiniz lan? Sizin çocukları gördüm hemen peşledim, yakalayamadım.
Vallahi haberimiz yoktu aşk adam ya. Çocuklar da uyandırmadı.
Oğlum fakir fakire bunu yaparsa ne olur? Bunun bir tık üstü yamyamlık olur değil mi?
Bir model mi değiştirdin sen? Bu seninkine benzemiyor.
Mahallede görüşeceğim seninle. Ört lan ört.
Ay Allah. Ay çattık ya.
Sabah benim motoru çalmaya çalıştılar da biliyorsunuz mu?
Aa bak bak.
Afiyet olsun. Güzel mi? Sevdin mi? Turkish pizza. Motorla gezdireyim sizi.
Yok teşekkürler.
Benim motorla gezeriz.
Teşekkürler.
Vallahi.
Gidebilirsin.
Sen fırça al, senin olsun.
Ay istemiyorum fırçanı.
Al al vallahi fırça senin olsun.
Götür fırçanı. <laughs> Kardeşim istemiyorum fırçanı.
Aa fırça temiz fırça. Senin olsun. Vallahi fırça senin olsun. Fırça senin olsun. Vallahi. İsim neydi acaba?
Tuğba.
Tuğba Hanım he. Buldum sizi ya sonunda. Sabahtan beri sizi arıyorum ya.
Ne için?
Pizza siparişi vermiştiniz.
Biz vermedik ki.
Nasıl?
Bir yanlışlık olmasın?
Yanlışlık olmuş olmalı.
Pizza siparişi vermişsiniz hanımefendi 780 liraya.
Bir yanlışlık var.
Hanımefendi niye meşgul ediyorsunuz ki bizi? Ben günde 40-50 tane paket atıyorum. Şimdi 20 tane paket atacağım sizin yüzünüzden. Ta Karamürsel'den geliyorum ben.
Ya ben de Balıkesir'den geliyorum da ben pizza siparişi vermeyi bilmiyorum zaten.
Hanımefendi ben çağırdın geldin.com'dan geliyorum. Türkiye'nin her yerine sipariş götürüyoruz. Attığınız konuma sipariş getiriyoruz.
Ben mi verdim?
Konum burada son bir dakika. Şunu bir çıkar. Çıkar çıkar bunu çıkar. Anam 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 anam. Bir çıkarsana. Ya.
Aa.
Bir yardım et şunu çıkar ya. Anam. Oy dünya varmış ya. Bakış açım değişti. Şey söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ben bu siparişi ne yapacağım? Kime mi sokayım ben bu siparişi? Siz siparişi vermişsiniz hanımefendi. Ver kaskımı da ver. Kaskımı sen çalacaksın.
Anlıyorum sıcakta işiniz zor ama yani biz böyle şey yapmadık.
He. Ne yapmadınız?
Sipariş vermedik yani.
Sipariş verdiniz sonra yemek yemeye gittiniz sonra siparişi de vermedim ayağına yatıyorsunuz değil mi?
Ay Galata'ya gideceğiz, onun planını yapıyoruz biz şu anda.
He, sen mi verdin siparişi?
Hayır, ben de vermedim.
Kim verdi bu siparişi?
Biz sipariş vermedik ama yiyebiliriz istersen hep beraber.
Neyi?
Hayır, saçmalama, tanımıyoruz.
Parası? Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ben ne yapacağım şimdi bu siparişi?
Bilmiyorum, bir yanlışlık olabilir. Tekrar bakabilirsiniz listeye.
Hanımefendi açıklamaya da çıtır erkek kuryeler varsa çok iyi olur yazmışsınız. Ve çıtır olarak beni gönderdiler. Burak Özçivit'e benzediğimi söylüyorlar da genelde. Paranız yoksa söyleyin, pizzayı zaten ben veririm. Yani sıkıntı yok. Ama şimdi böyle yapmanız bizim işimize sıkıntı yaratıyor işte. Zaten motorun taksidi daha bitmedi. Sonra...
Ya şeyi vermedin mi gerçekten?
Vermedim.
Aç bakayım telefon bakayım, uçardın geldin uygulaması var mı sende?
Patronunuzu.
Hayır, ne münasebet.
Var var değil mi? Var değil mi? Ne?
Gerçekten yok beyefendi.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Bir arayın isterseniz.
Kim yok?
Müdürünüzü bir arayın da sorun. Bir yanlışlık var bence.
Yanlışlıkla vermiş olamayız herhalde.
Hayır canım, ben de öyle bir uygulama yok zaten.
Bir dakika arıyorum. Müdürüm ben Kattar.
He, şey bunda siparişi vermediğimi söylüyorlar. He, öyle bir şey yok diyor, parası alınacak diyor. Yapacak bir şey yok diyor.
Ay saçmalamayın ya, şikayet ederim sizi.
Müdürüm işte görüyorsunuz müdürüm, ben gaddar değilim ama çevrem kötü yani. Ne yapayım şimdi?
Bana verir misiniz?
Nasıl o, tövbe estağfurullah. Ha, telefonu mu?
Hayır, bir verir misiniz telefonu?
Müdürüm telefonu istiyor, ben evliyim diyor müdürüm.
Ver.
Ama evli olmaz öyle şey.
Verir misin? Sinirlenmeye başlıyorum ama.
Bir dakika müdürümle konuşurum. Efendim müdürüm, karısı kıskanıyormuş. Kıskanır karım diyor. Karısı izin vermiyormuş konuşma erkekle, kızlarla.
Tamam da biz böyle bir olay yok. Biz böyle bir sipariş vermedik. Yanlışınız var yani.
Müdürüm diyor ki Instagram var mı diyor.
Ya kalk gidelim ya.
Yo şey için söyledim ya. Bizim Instagram uygulamamız da var da oradan çağırdın geldin.com'a üye olsunlar diyor. Bizim hediyemiz olsun diyor.
Pizza mı?
He.
Hayır ya, istemiyorum.
Tamam o zaman şey söyleyeyim. Bir saniye müdürüm, ben sizi arayacağım. Ne yapacağız şimdi?
Gidiyoruz biz böyle.
Dur bekle bekle. Gitmeyin ya. Nereye gidiyorsunuz?
Ya gideceğiz biz, Galata'ya gideceğiz, gezeceğiz.
Tamam hanımefendi, o zaman şurada karakol var. Karakola gidelim. Diyelim ki pizzayı sipariş ettiler. Siparişi ettikten sonra da kaçmaya çalışıyorlar diyeyim.
Hadi evet gidelim.
Karakola mı?
Evet gidelim. Sizi bir tıksınlar da.
Tamam ne diyeceğim? Hanımefendi ama bir şey diyeceğim. İki tane pizza için şekilde şekilde girmene değer mi?
İki tane pizzaya kaç para dedin sen az önce? Yemeyiz zaten biz o kadar paraya o pizza.
Tamam al yarı fiyatına vereyim. 300 lira ver. 300 lira ver al git.
<laughs> Pazarda mıyız?
Vallahi.
Hayır.
Vallahi tamam 300 lira.
Hayır, hayır.
Ben de işte maliyetimi kurtarmaya çalışıyorum. 300 lira ver al git.
Ya tamam da biz orada yiyeceğiz, onu anlamadın zaten.
Tamam alın bunlar orada yiyin.
Hayır, aç olsak alalım yiyelim.
Orada yeriz.
He?
Alalım alalım. Yiyelim. Boşa gitmesin.
He.
Saçmalama ya.
Neden?
Niye?
Burada canımızı okudu bir saattir.
Ay ne olacak?
300 lira. Vallahi 300 lira ver.
Ya
Normalde 600 lira da 300 lirayı size vereyim. Vallahi vereyim. Tamam.
tamam hadi. Can istiyordu.
Alalım hadi.
Tamam.
Tamam.
Alıyoruz yeter tamam.
Tamam dur. Şey ilk önce parayı atın ondan sonra vereceğim.
Tamam pizzayı verin, parayı at.
Ama 300 lira ver, 300 liraya okeyim ben.
Kaç dedin? Al.
O ne? Of.
Kart geçiyor mu?
Orada ne kadar çok para verir ya.
Hı, al. Al ver.
Harbi mi diyorsun? Bir dakika.
Pizza istiyoruz.
Pizzayı verin.
<laughs>
Ama bir dakika. Tamam değil mi? Sıkıntı yok. Tamam.
Aynı anda.
Alabilir.
Tamam aynen. Afiyet olsun.
600 liralık pizza.
Aa, içine koymayı unutmuş bizim çocuklar. Bir dakika. Ulan Mesut.
Bu da boş.
Bizimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Bizim o da mı boş?
Bu da boş.
Hamdi Bey'i arayayım da benim müdür. Hamdi Bey'in teklifini bir sorayım. Bir dakika.
Ya ver paramı.
Kartonu satayım size.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Hanımefendi çocuklar koymayı unutmuşlar. Bizim Mesut var. Dandun Mesut. O koymayı unutmuş.
Ben bu yaşadıklarımı unutmak istiyorum. Parayı verin ve gidelim.
Gidiyorsunuz mu?
Gidiyoruz.
Vallahi.
Evet.
Şöyle vereyim.
Evet.
Son bir şey söyleyeceğim. İsim neydi?
Tuğba.
Lina.
İsim neydi?
Eylül ben.
Eylül. Çıtır erkekler siparişi getirirse iyi olsun diyen sen misin?
Hayır, sipariş vermedim.
Eylül Hanım buradan konum atmışsınız.
Buradan konum atılmış başka biri olabilir.
Birinci müşterimizsiniz de bedavası vardı da.
Bunu mu vereceksiniz?
He, birinci müşterimize özel fırça hediye ediyoruz. Siz asılsız sipariş verip verip duruyorsunuz, sonra benim yövmiyemden kesiliyor bunlar hanımefendi.
Teşekkür ederim ama siparişi ben vermedim. Siz direkt bana geldiniz beyefendi.
Tam da konum burayı gösteriyor. Tam burada konum sonlandı.
Yalnız ben değilim.
Kim o zaman?
Öbür tarafa bakın.
Öbür tarafa ahirete mi gidip hanımefendi? Ne demeye çalışıyorsunuz ya?
Beyefendi birazcık düzgün konuşsanız.
Gelirken promosyonunu yedim ben. Bir dilim promosyonu vardı. Kusura bakma ben bundan da bir ısırık aldım. Bu ikisi de senin. Karınca girmiş içine de.
Pizza kaç günlük bu arada?
Pizza yeni ya bugünün. Biz tamamen hijyenik koşullarda çalışıyoruz.
Tamam, ben istemiyorum. Teşekkür ederim. Siz bence başkasına sorun.
Heyecan mı yaptınız? Yakışıklı olduğumu söylerler. Genelde hoşlandıkları için böyle konuşamayabiliyorlar. Sen siparişi o yüzden mi vermedim dedi. Dedim de biraz Burak Özçivit'e benzetiyorlar, doğru mu?
Karşınızda heyecan mı yapıyorlar? Değil.
Ya Kıvanç Tatlıtuğ da olabilir de işte esmer mi?
Hanımefendi 585 liraya kim verecek?
Ya sen şaka mısın? Ya nereden çıktın sen gündüz gözüyle yani?
Yo. Hanımefendi ben ne yaptım şimdi ya? Pizza siparişi vermişsin, yövmiyemden kesilecek. Eylül Hanım.
Kardeşim o kadar yol geldim.
He.
Umurumda da değil. Birazcık dinleneyim diye oturdum. Yani onu da içine ettin yani.
He. Nereden geliyorsun?
Sana ne?
He, sen beni mi beğenmedin?
Pizzanı da seni de beğenmedim.
Niye, manita mı var?
Aynen var.
Göstersene.
Bak bana bunu aldı.
Allah Allah. Ondan mı aldı?
Ha, ondan aldı.
Zengin mi?
Zengin.
Evi var diye mi? Arabası var diye mi? Benden daha zengin diye mi? Daha ne olsun amına. Kuryeyim diye mi acaba?
Hayır. Ben de motosiklet kullanıyorum. Bir sıkıntı yok yani.
Vallahi. Ya bir an şey hayal ettim de düşünsene, Kağıthane'de bir evimiz var. Chelsea'ye bir üst basmışım. Chelsea 1-0 önde. Sen beni tebrik etmek için elma dilimi getirip ağzıma veriyorsun falan. Günübirlik adalara gideriz, mangal yaparız, tavuk kanat falan bir şeyler alırız. Ama sen de bokunu çıkarma, her gün de dışarıda yenmez yani. Anladın mı? Belki biraz her gün evde yiyip belki para biriktirip araba alırız. Gerçi motorla da gezdiririm de seni.
Ben seni gezdim.
Vallahi var mı motorun?
Var.
Ne var?
Bende 250'lik eser var.
Şaka yapıyorsun ya. Sloganı mı hatırlamadın acaba? Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası. Kopernik, Kopernik. Yani belki sloganı hatırlamamışsındır diye söyleyeyim dedim de niye gülüyorsun ki? Bir parça al. Vallahi bir parça al.
Hayır.
Vallahi bir dilim, bir dilim vereyim. Vallahi bir dilim.
Hayır.
Niye?
Öyle.
Ver gideceğim ben, parasını ver. Parasını ver.
Yok ki param. Sen ver bana.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hanımefendi bak günde 50 tane paket atıyorum. Senin yüzünden bugün 30 tane paket atacağım ya.
Kalk git o zaman.
Fırça hediyem olsun sana. Vallahi kullanırsın onu. Tuvalet fırçası. Gelirken bizim <laughs> isim neydi bu arada?
Eylül.
Eylül niye bana öyle baktın?
Tuvalet fırçası verdin bana.
Kızlar şurada bir kamera var. Şurada arkadaşım orada. <laughs> Ne yapıyordu? Şaka videosu çekiyorduk. Look at the camera. Video. YouTube channel. 1 million subscribe. Öyle video falan çekiyorduk da. Prank.
Okey, tamam, sorun yok.
<laughs> Okay.
<laughs> İsim ne YouTube'da?
Doğukan Şamiloğlu.
Okey, tamam.
Order prank. Dilerseniz video yayınlıyorum.
Tamam, sorun yok.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Böyle durumlarda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı bir <laughs> şaka videosu çekiyorduk.
Ben de diyorum sıcak burada herhalde, ne oluyor? <laughs> Hayır, ben de uygulamaları kullanmayı da bilmiyorum.
Aa, yo zaten öyle bir uygulama yok ya, öylesine salladım.
<laughs>
Çağırdın geldim.com yani biz uydurduk.
Bir de şeysin, sempatiksin ya, o yüzden.
Zorla. He, <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Tabii ki.
Dilerseniz videoyu yayınlıyorum. Kamera şakası yapıyoruz da.
Nerede paylaşacaksın?
YouTube'da paylaşılacak eğer izin verirsen. Bence verebilirsin ya.
Tamam ama
O kadar uğraştık ya videoyla. Bak kasla geldim yanına. Kuryeleri şu an daha iyi anlıyorum, kafam pişti. Paylaşalım mı?
ismi ne kanalın?
Doğukan Şamiloğlu YouTube'da.
Tamam.
Harbi motorun mu var senin?
250 SR'ım var.
Eser.
CF Moto'dan. Herkes çok kötü falan diyor ama yani ben daha bir şeyine rastlamadım. İlk motor olarak da.
Allah Allah. Süper. Video yayınlıyorum.
Tamam.